Önemli bir iş yani. Önemli. Yani ben evet.
Şeylerin arasına yerleştiriyoruz kaymayı engelleyici bir sistem olarak. Buradan da yaklaşık yılda bir 50 bin lira tasarruf sağlıyoruz.
Çok mühim bir iş tabii.
Arkadaşlarım orada ama yüksek
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Üretim daha doğru bir yer.
Yani gibi. Hatta bazen bazı ürünleri bir araya toplamak, gelişime ihtiyacı var İstanbul'un. Yani gerçekten
Başkanım, Yol Bakım Daire Başkanlığı'yla ve Park Bahçeler Daire Başkanlığı'yla beraber hem park bahçelerimize hem meydanlarımıza farklı karakter verecek ürünler üzerinde çalışıyoruz.
fen işleri, yol bakım hepsi yani.
Çok yakında bu ürünlerimizi göreceksiniz.
Tamam, ben de şunu istiyorum. Geleyim bir modeli göreyim.
Evet.
Ya da geleyim bir yer dediğin ki yani şurada uyguladık görelim. Yani ben onu yaşamak istiyorum artık.
Anladım.
Ve şeyi ivmesi yüksek, algısı yüksek bir kurum haline gelebilir. Beklentilerim biraz bu. İşte yani biz işletmelerinin belli alanlarda sonra karar verip artık ürünlerimizi demeliyiz. Klasik alışılagelmiş yani nasıl
Bu üzerinde yeni çalıştığımız beyaz eşya sektöründe çamaşır makinelerindeki ağırlık.
Beyaz eşya sektörü, çamaşır makinesi, denge ağırlığı.
Bu ağırlıklar yurt dışı kaynaklı firmalar tarafından şu anda beyaz eşya üreticilerine veriliyor. Biz İSTON olarak bunun Ar-Ge çalışmasını yaptık.
Projeyi sonlandırmak üzereyiz.
Bir çamaşır makinesinde iki tane ağırlık bulunuyor başkanım ve Türkiye'de yaklaşık 10 milyon üzerinde çamaşır makinesi üretiliyor.
üretim var, doğru.
Ve İSTON olarak da biz bu sektörde özel sektöre bu imalatı yapmak ve satış yapmak için çalışıyoruz.
Yani bu ağırlığı beton olarak özel dizayn ha.
Beton bu özel dizayn. Özel dizayn normal beton özgül ağırlığından daha ağır.
Bir de bu böyle paketli olacak değil mi? Bu ambalajın içerisinde o şekilde.
Paketli, evet. Şu an bu paketsiz üretiliyor.
Tabii.
Biz tercih sebebi olarak bunu paketleyerek vereceğiz.
Bu şekilde.
Beyaz eşya üreticileriyle de bu konuda görüşüyoruz. Kısa sürede de neticelendireceğiz.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu yeni bir yerli ürün olacak.
Güzel.
Yeni yerli ürün olacak.
Özellikle kılıflı olanı yerli üretimde ilk olacak.
Çok güzel. Evet.
Burada ham maddelerimiz var başkanım. Burada Bir örnek olarak vermek istiyorum. Burada doğal kum var.
Deniz kumu.
Bu doğal kum kullanılıyordu biz geldiğimizde. Farklı şekillerdeki farklı malzemelerin deneylerini yaptık. Örnek olarak burada taş tozu var. Aynı 1 metreküp betonda doğal kum yerine taş tozu kullanmaya geçtik.
Aynı mukavemeti elde ediyorsunuz.
Aynı mukavemeti elde ederek bu doğal kumun tonu 55 liraydı.
Müthiş.
Bu taş tozunu 25 liraya alıyoruz. Yaklaşık Tuzla tesisimiz 80 bin ton yılda kum kullanıyor.
Müthiş. Müthiş.
Sadece kumdaki alternatif ham madde kullanarak yaklaşık maliyetlerimiz 2,5 milyon lira Tuzla tesisinde düştü.
Ve tabii deniz kumunun farklı etkileri de var yani.
Maliyeti daha farklı etkileri de var.
Hani doğaya etkileri de var.
Aynen öyle.
Böyle bir şey çok değerli bir iş yani.
Bu da su kutusu.
Şu anda çok güzel.
Bunu gören başka firmalar da benzer şeylerde bizden taleplerde bulunmaya başladılar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Vallahi çok değerli.
Zor bir ürün, narin bir ürün ama Ar-Ge çalışmasıyla başardık başkanım.
Ama işte bu mesela yani şehir estetiği açısından çalışılabilecek bir şey.
Katılımcılar, adil, yaratıcı ve yeşil bir İstanbul hedefiyle yola çıkan İstanbul Büyükşehir Belediye'miz elbette kaynakların sorumlu kullanılması konusunda da oldukça titiz olmalıydı ve öyle yapıyor. Bu büyük çalışmanın İstanbul'u yarınlara taşıyacak olan projelerin mimarı, Büyükşehir Belediye ailemizin ağabeyi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi konuşmaları için mikrofonumuzu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Teşekkürler bütün misafirlerimize, başta Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Bey'e ve yönetici arkadaşlarına ve de açıkçası burada öğrendim, böyle bir birliğimizin başkanının Avrupa'da da bir birlik başkanı olarak görevini yapıyor olması bizi uluslararası alanda da bu gurur verici pozisyonda temsil ediyor olması bizi gururlandırmıştır. Görevinde başarılar diliyoruz. Bu deneyimli sektörün temsilcileriyle bugün bir aradayız. İSTON ailemizle, genel müdürümüz ve bütün ekibi, çalışanlarıyla birlikte gerçekten bizim için de gurur verici bir belgenin törenindeyiz. Sürdürülebilirlik kavramı aslında her sektörün dinamik bir tanımı.
Dünyanın yeni nesil üretim noktasında özellikle kaynakların kullanımı ve ki başka parametrelerin de Sayın Başkan ifade etti, ekonomik, sosyal alanda da sürdürülebilirlik noktasında etkin olmayla ilgili bir bütüncül tanımın temsilcisi aslında bugünkü belge. Bu manada bizim de yenilikçi bir yönetim, gerçekten yeni nesil bir anlayış, yeni nesil bir belediyecilik diye tanımladığımız 2019'dan itibaren ortaya koyduğumuz felsefenin gurur verici bir temsili olarak görüyoruz. Bu belgenin belediyemizde, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde, İSTON iştirakimizde buluşmasını ben de açıkçası hem Genel Müdürümüze, Ziya Bey'e, Ziya Gökmen Bey'e ve bütün ekip arkadaşlarına, emeği geçen, burada çalışan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Tabii mekansal olarak Hadımköy tesisimizin ödülünü Tuzla'da tören yapıyoruz. İnşallah Tuzla'da da benzer bir ödülü elde eden gelişmeyi çok yakın zamanda hep beraber sağlamak niyetindeyiz. Bu niyeti sadece İSTON veya bir bölge adına değil, bütün kurumumuzun bütün noktalarında arzu etmekteyiz, istemekteyiz. Bu yönde çalışmalarımız en üst seviyede de devam edecektir. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Tabii bugün Hazır Beton Birliği temsilcilerimiz burada. Bizim de kurumumuzun bu sektörü temsil eden bir kurumumuzun ev sahipliğinde buradayız. Dolayısıyla şunu belirtmek isteriz. Yani her ne kadar beton tanımı, ki az önce bu konuda biraz dertleştik, beton tanımı insanların canını sıksa da aslında bu bir sıfat olarak söylenir ama bir temsili olarak betonun bence kendisini çok ilgilendirmez. Çünkü beton Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyacı. Ama makul tanımlanmalı, doğru tanımlanmalı, mühendislik, mimarlık, planlama konusunda ve de daha ötesi yöneticilikle bütünleşerek düzgün şehirler, yaşanabilir şehirler, ülkeler var edilmeli ve o var edildiğinde de betonun önemli bir paydaşıdır. Şehircilikte paydaşıdır. Bir şehrin yapılaşmasında paydaşıdır.
Ya da yer altında altyapı sistemlerinde paydaşıdır. Görünen görünmeyen birçok noktasında ihtiyaç kalemidir. O bakımdan suçlu betonun kendisi değildir. Altını çizelim. Bir suç vardır ortada. Hatta üzülerek beyan edeyim ki bu beyan bana ait değildir. Başta İstanbul olmak üzere ne yazık ki dönem dönem yöneticilerin de ifade ettiği gibi içinde ihanet eden yönetim tarzları da vardır. Dolayısıyla biz hem ihaneti engellersek hem aklı ve bilimi bu süreçlerin içine en önemli paydaş olarak eklersek betonun aslında ne kadar masum olduğunu görürüz. Ama bu dediğim prensipler sürecin içine dahil olmadığı takdirde, ihanetler olduğu takdirde eğer işin önüne betonu koyarsak haksızlık etmiş oluruz. Bu işin suçluları, yöneticileri, teknik insanları, bu sürecin karar vericileri, uygulayıcıları diye sıralarız. Beton aynı zamanda doğal bir üründür. Büyük bir şeyiyle, paydaşlarıyla doğal bir üründür. Estetik kullanıldığında şehirler içinde aslında keyifli de bir ürüne dönüşür. Meslek yaşamında da mimarların yaratıcılığıyla elde edilen bir takım tasarımlarda aslında bir betonun yeşille ne kadar yan yana iyi durduğunu, sert zeminlerde ne kadar güzel kullanıldığını ya da bazı estetik yapılarda çıplak haliyle bile betonun estetik bir mimari detay olarak ne kadar güzel kullanıldığını görebiliriz. Onun için ne olduğu değil, nasıl kullanıldığı önemli. Bu bağlamda da gerçekten Türkiye Hazır Beton Birliği teknik anlamda donanımıyla, akılla ve bilimle hareket ederek, üniversitelerle, akademisyenlerle bu süreci yönetme arzusu sektörün ciddi anlamda üst seviyede bir konumda olduğunu göstermekte. Burada tabii İSTON'dan biraz bahsetmek isterim. İSTON önemli bir kurumumuz. Kuruluşundan bugüne emeği geçen herkese minnet duygularımızı belirtelim. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu çok daha ileriye taşımak konusunda şeffaf yönetim anlayışıyla hesap verebilir. Her kuruşunun halka ait olduğunu ısrarla her gün hisseden ve gösteren bir tarzda yöneterek bu süreci, bu kurumumuzu çok daha yukarılara taşımak istiyoruz. Tabii ekonomik anlamda gelişimi, şeffaflığı, topluma ait bir kurumun nasıl yönetilebileceğinin en iyi örneklerini ortaya koymakla bu iş bitmiyor. Elbette ki teknolojik gelişimlere ayak uydurmak, Yeni bir takım detayları, özellikle İSTON'un hem altyapı hem üst yapı noktasında çok ciddi birikimleri var. Ama dünyanın en iyi örneklerini sunabilme konusunda kapasitesi de var. Dolayısıyla kapasitesini kullanma konusunda da çok yüksek beklentilerimizin olduğu bir kurumdur. Genel müdüründen ekibine, bu sürece katkı sunan yöneticilerine, herkese, bütün yol arkadaşlarıma güveniyorum. Ama unutmasınlar ki beklentilerimiz de yüksek. Yani biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vitrinine koyacağımız birçok ürünü gerçekleştirebilecek kabiliyete sahip olduğunun farkında olan bir belediye başkanıyım. Bu bakımdan bu adımı çok önemsiyorum. Bütün arkadaşlarımız belli ki çok titiz çalışmışlar, gereğini yerine getirmişler. Bu sürdürülebilirlik kavramında altın belgesini almanın ne kadar aslında önemli olduğunu Yavuz Bey dile getirdi. Türkiye'de bunu ilk elde eden kurum olma noktasında ya da bir tesis olma noktasındaki kıymetini ortaya koydu ki bu uzun süreli bir çalışmanın ürünü. Yaklaşık bir yıla yakındır arkadaşlar bu süreyi çok iyi yönettiklerini görüyorum. Bu titizliğin ödülünü almaktan da keyif duyuyoruz. Tekrar edeyim, İSTON'un sorumluluğunu bu belge büyütmüştür. Beklentilerimizi büyütmüştür. Dolayısıyla hem üst yapıdaki estetik duruşu hem altyapıdaki sağlam ve güvenilir ürün gamı bundan sonra çok çok önemlidir. Burada atılacak adımların sadece İstanbul halkını, sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni değil, Türkiye'deki tüm belediyeleri, tüm kurumları, kuruluşları ilgilendirdiğini de unutmayalım. Biz zaten iştiraklerimize salt İstanbul Belediyesi'ne, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve İstanbul halkına değil, tüm Türkiye'ye, hatta sınır dışına, ülkelere hizmet eden iştirakler olmasını, bu noktada da gelişimlerini sürdürmelerini hedef olarak koymuştuk. Bu manada tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İSTON yönetimine, Sayın Genel Müdüre ve bütün arkadaşlarıma. Şimdi hazır beton konusu açılmışken tabii bir iki konunun altını çizmek lazım. Bir tanesi çok önemli bir husus, deprem. Yani güvenilir yapıları elde etme çabamız. Bu konuyu biz hiçbir zaman gündemimizden asla ve asla çıkartmadık. Bu yoğun pandemi döneminde dahi Depremle ilgili yaptığımız çalışmalar, toplantılarımız ki yine kurumumuz İSTON'da bunun bir parçası. Özellikle İstanbul'umuzdaki yapı stoğunun ölçülebilirliği noktasında pilot olarak Avcılar, Silivri ve Fatih'i seçerek başladığımız ve ön tespit yapma konusunda bir seferberlik olarak İstanbul'un yapı stoğu gerçek anlamda ne durumdadırı ölçen ve bir sonraki aşamada da vatandaşı ve o bina sahiplerini teşvik eden bir süreci başlattık. Bunu yoğunlaştıracağız. Depreme dair daha çok yakın bir hekatlon düzenlendi. Bu konuda Türkiye Bilim Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Bu hekatlonda özellikle depremin yaşandığı an itibariyle iletişimin kesintiye uğramaması noktasında bir hekatlon düzenlendi. Orada çok verimli sonuçlar, çok kıymetli bilim insanlarının oluşturduğu gruplardan çok verimli sonuçlar elde ettik. Şu anda projesi tamamlanan deprem parkı, deprem eğitim parkı sürecini başlattığımız iki noktamız var. Ve bunun yanı sıra tabii ki kentsel dönüşüm, güçlü güvenilir sosyal konut ihtiyacını karşılama konusunda da adımlarımız var ki daha pazar günü 2 gün önce bence çok değerli bir işi gerçekleştirerek, yani asgari ücretin altında ödeme koşullarını kendi gücüyle ortaya koyan bir Kiptaş projesini tanıttık. 1300 konutluk Silivri'deki tanıtımımızı yaptık. Bilinmelidir ki, duyurmalıyım ki talep şu anda sunulan konutun 2 günde birkaç katını bulmuştur. Bu çok değerli. Böyle bir süreçte bu çok değerli. Ekonomik anlamda. Demek ki İstanbul'da ucuz ve kolay elde edilebilir, ekonomik koşulları düzgün planlanmış sosyal konutlara ihtiyaç var. Bu sosyal konut anlayışında da biz hiçbir vatandaşımızın uygun fiyata aldığı bir konutta kalite düşüklüğünü asla ve asla hissettirmeyen uygulamalarla üretimimizi yapacağız. Bunu niye anlattım? Her birisi aslında deprem sorununun çözümünün bir konusu. Burada en önemli şey kentsel dönüşüm. Mevcut yapı stoğunun sıkıntılı halini biliyoruz. Ve burada en önemli konulardan birisi de gerçekten beton kalitesi ve diğer bir bina statiğini ilgilendiren hususları. Yani projelendirme, mühendislik, güçlendirme, yerinde dönüşüm, yenileme, bina yenilemeleri. Çünkü aşırı Yapılaşma ile ilgili bir takım aşırı hak elde ederek bina dönüşümü elde etmenin İstanbul'u mahvedeceğini hepimiz biliyoruz. Zaten İstanbul'da yoğun bir nüfus yapısı var. Halihazırda henüz bitmemiş, yapılmamış bir imarlı yapı, arazi stoğu var. Böyle bir ortamda siz yerindeki dönüşümü, bina yenilenmesini ve güçlendirmesini yok sayamazsınız. Bütün bu sistemi yönetirken de hem Hazır Beton Birliği'ne hem İSTON gibi bütün kuruluşlarımıza ve Türkiye'nin ve İstanbul'un bütün paydaşlarına ihtiyacımız var. Bunu daha önce Şehircilik Bakanımıza iletmiştik. Bu işin bir üst akılla yönetilmesi gerektiğini, depremi başka türlü çözemeyeceğimizi dile getirmiştik. İstanbul'un bir deprem konseyine ihtiyaç duyduğunu, Türkiye'nin ve İstanbul'umuzun, hatta dünyanın gelip geçici bir takım sorunlar olabilir ki pandemi süreci bunlardan birisidir. Elbette insan aklı bunun çaresini bulacaktır ve bu süreçler bitecektir ama deprem ne zaman geleceğini bilmediğimiz kapıda duran bir tehdittir. İnsanlarımızın, on binlerce insanımızın, yüz binlerce insanımızın canını tehdit etmektedir İstanbul depremi ve yanı sıra Türkiye'nin ekonomisi için büyük bir travmadır. Yani pandemi sürecinden daha büyük bir travma yaratır, Allah korusun. Onun için hep dua ediyoruz. Allah inşallah en ileri tarihte verir bunu, en geç verir ki bir an önce tedbirlerimizi alalım. İyi bir süreç yönetilmemiştir. Herkes şapkasını alıp önüne koyup düşünmelidir. Bu manada siyasi cümle kurmayı asla sevmiyorum ki bu siyaset üstü bir konudur. Milli bir seferberlik konusudur deprem. Onun için bir konsey kurulmalıdır teklifimizi iletiyoruz. İşte Hazır Beton Birliği bir paydaşı olmalıdır. Müteahhitler Birliği bir paydaşı olmalıdır. Bankacılık sektörü bir paydaşı olmalıdır. Sigortacılık sektörü bir paydaşı olmalıdır. Akademik dünya paydaşı olmalıdır. Elbette ki süreci bakanlığımız yönetsin. İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve valiliğimiz için lokomotifi olsun. Ama bu süreci sahaya yayıp bu işi toplumsal bir mesele haline getirip olgunlaştırmaz isek sadece siyasi kazanda bu işi sadece kaynatırız. Başka hiçbir şey olmaz. Tekrar söylüyorum. Deprem İstanbul'un birinci ana meselesidir. Hep beraber çözüme kavuşturmalıyız. Yaklaşık 3 hafta önce bütün bu duygularımı dile getiren bir mektubumu yine bu bulaşıcı hastalık döneminde Şehircilik Bakanımıza gönderdim. Yani bu işin halihazırda en önemli gündemimiz olduğunu. Niye böyle bir konsey diyorum? Burada bir siyasi üst akıl çıkar. Yani kimse Bu işi bir siyasi yalpalamanın bir paydaşı haline getiremez. Orada bağımsız sesler duyarız, akademisyenleri duyarız, sektör temsilcilerini duyarız. Herkes elini taşın altına koyar. Biz insanlara uzun vadeli kredilerle, bazen sıfır faizle, sektörlerin teşvikleriyle konut imkanı sağlayabilme fırsatlarını elde ederiz. Bizim ortak aklımız, insan kaynağımız bu süreci çözecek kapasitede ve niteliktedir. Ancak buna fırsat tanınmalıdır. Bu manada bu önemli ve özel günde, gerçekten değerli bir paydaşı olan bir ürünü konuştuğumuz bu günde ve çok kıymetli bir meslek kuruluşunun olduğu bu ortamda bunları dile getirmek istedim. Deprem siyaset üstü bir meseledir. Kimsenin siyasi malzemesi olamaz. Hiç kimse bu konuyu bir milli seferberliğin dışında bir süreç tanımıyla da çözemez. Bu iş ne tek başına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin işidir, ne de bir hükümetin işidir. Bu iş İstanbul'un ve Türkiye'nin ana meselesidir. Gelin bunu hep beraber çözelim diye özellikle belirtmek isterim. Bu şekilde konuyu, gündemi öncelemezsek memlekette işle çıkar birileri boş boğazlık yapar. Böyle bir günde bile Kanal İstanbul'u konuşacak kadar boş boğazlıkla gündem tutmaya çalışır ve bunu üzüntüyle de takip ederiz. Sanki İstanbul'un böyle bir bulaşıcı hastalık gününde bile, böylesi bir değerli sorunları, önemli sorunlar olduğu bir ortamda bile insanların daha henüz canını tehdit eden bir süreci çözemediği, daha bu psikolojiyi atlatamadığı bir dönemde bile işte Kanal İstanbul'u konuşacak kadar boş boğazlık eden anlamsız yöneticilik figürlerinin malzemesinin bir parçası biz olmayacağız. Biz olmayacağız. Ana meseleleri hep gündeme getireceğiz. İnsanlara bu süreçleri hatırlatmak adına. O bakımdan biz kurumlarımızla varız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi her anlamda, her konuda Türkiye'nin önemli bir motor gücüdür, lokomotifidir. İştirakleri de bu sorumluluğu taşımalıdır. İSTON da bu sorumluluğu taşıyor. Bugün güzel bir örneğini yaşadık. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin kıymetli başkanı ve aynı zamanda Avrupa Hazır Beton Birliği'nin kıymetli başkanı ve yöneticileri gerçek dünyanın bir parçası olarak bu değerli sorunlarının kesinlikle bir çözüm ortağı olduklarını dile getirmeleri bizim için gurur vericidir. Teşekkür ediyorum. Böyle bir günde önemli sorunları da hatırlatmak bizim vazifemiz. Asla aklımızdan çıkarmamamız gerekir diye düşünüyorum. Tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarıma minnet duyuyorum. Başarı bir bütüncül iştir. Kimse tek başına sahibi olamaz. Hiçbir proje bir kişiye ait değildir. Hiçbir proje ülke adına, kamu adına üretilen işler bir siyasi partiye ait değildir.
Ya da bir siyasi lidere ait değildir. Millete aittir. O millet adına seçilen insanların kurumsal birliktelikle beraber insanları motive eden anlayışıyla bir sürece aittir. O bakımdan her birinin alın terine minnet duyuyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah halkımıza layık güzel işler yaparız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bir yıllık yoğun bir emeğin ve mesailerin sonucu İstanbul Büyükşehir Belediye İştirakimiz İSTON altın sertifikasını böylelikle Avrupa ve Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Sayın Yavuz Işık Bey'in elinden alıyor.
Hanımefendi, hanımefendi.
16 milyon İstanbullu adına, tüm hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımızı kaynakların doğru kullanımı konusunda sürdürmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkürler. Hazır ve
Abla böyle bayağı siyasi şeyler var. Onları sorarlar. Sorar.